Her profilde müşterilerimiz var. 28 senede herhalde bir 12 bin tane düğün davet organizasyon gerçekleştirdik. Dolayısıyla her müşterinin her isteğine uyabilecek konseptte düğünleri gerçekleştiren zaten firmayız. Bir tek Osman abilerine gelmeleriyle birlikte her şeyi zaten gerçekleştiriyoruz. Çiftlerimizden çok enteresan talepler geliyor. Bir çiftimizi nikah esnasında tutukladık. Polisimiz geldi, çiftleri ömür boyu tutukluyoruz dedi. Geline damada kelepçe taktı. Buna benzer çok düğünlerim oldu. Daha öncesinde tabii sektörde çok düğün yapınca kuzeninin dayısı, amcası gibi oralardan da bize gelenler vardı ama Düğün.com'dan geri dönüşler daha çok alıyoruz. Düğün.com'la çalıştığımızda geline damatlara ulaşalım gibi bir endişemiz, düşüncemiz olmuyor. Zaten onlar bize anında ulaşıyorlar. Düğün.com bizim için çok önemli bir mecra. Bütün evlenecek çiftler Düğün.com'da dolaştıkları için bizlere daha çabuk ulaşıyor. Ciromuzun büyük bir bölümünü Düğün.com müşterileri yönlendiriyor. Çok profesyonel bir firma. Bir Avrupa'yı bütün istediğimiz istatistiklere anında ulaşabiliyoruz. Düğün.com reklam ve pazarlamada inanılmaz bizim reklamımızı yapıyor. En iyi yerlerde Hülya Wedding olarak bize çok değer katıyor. Düğün.com olmasa sektörde olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bir düğünle alakalı her şeyi zaten Düğün.com veriyor. Bu anlamda Düğün.com iyi ki var yani. Düğünle ilgisi olan herkesin bir sefer Düğün.com'a bir reklam vermesi lazım. Düğün.com'da görünmesi lazım. Yoksa kendilerini hiçbir şekilde ifade edemezler. Düğün.com'la çalıştığımız için çok mutluyuz.